Merhabalar. Hepiniz Ozcorp Yurtdışı Hizmetleri'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün bana dış ses olarak Mehmet eşlik edecek. Nasılsın Mehmet?
Çok teşekkür ederim Eray. Sen nasılsın? İlk defa bir videoda yalnızsın.
İyiyim ben de, teşekkür ederim.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım ama senin de bana yardımcı olacağını biliyorum.
Ben bu işte uzmanım biliyorsun. O yüzden seni rahatlatmak görevim.
Herkes biliyor, evet.
<laughs> Evet, bugünkü bir konumuz ne?
<laughs> Avustralya'da Work and Study. Bunu beş soruda inceleyeceğiz birlikte. Sen de bana yardımcı olacaksın. Sorularını bekliyorum.
Tamamdır. O zaman sen de hazırsan sorulara başlayalım.
Hazırım, gönder gelsin.
İlk sorumuz şu. Avustralya'da Work and Study yapmanın şartları nelerdir?
Avustralya'da Work and Study yapmanın ilk şartı öncelikle on altı hafta ve üzeri herhangi bir eğitime katılmak olacaktır. Daha sonrasında da minimum on sekiz yaşında olmanız gerekir ve minimum lise mezunu olmanız gerekmektedir.
Güzel. Peki, ikinci soruma geçiyorum o zaman. Avustralya'da Work and Study yapabileceğim programlar nelerdir?
Avustralya'da Work and Study yapabileceğiniz birçok program var aslına bakarsanız. Öncesinde dil okulu programlarına gidebilirsiniz ama ilk başta da söylediğim gibi on altı ve üzeri haftada eğitim almanız gerekmektedir. Daha sonrasında da kariyerinize farklı bir şekilde yön vermek, güzel bir eğitim almak ve mesleki alanda profesyonel eğitimlerle, e, buluşmak istiyorsanız, e, sertifika programlarını tercih etmeniz gerekmektedir. Ve daha sonrasında da yüksek lisans ve doktora programlarına gidebilirsiniz.
Bu güzel cevabın için teşekkür ediyorum. Heyecanın azalmıştır diye düşünüyorum ikinci <laughs> sorudan sonra.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Evet, geçelim üçüncü soruya.
Geçelim.
Yarıladık, rahatla artık sen de. Avustralya'da Work and Study yaparken ne kadar çalışabilirim? Çalışma sınırı var mıdır?
Herhangi bir çalışma için sınırımız yok. Özellikle pandemiden sonra Amerika, Kanada ya da Avustralya gibi gelişmiş ülkelerde büyük bir işçi açığı oluştu. Bu sebepten dolayı Avustralya hükümeti yeni yılın başında, iki bin yirmi iki yılının başında yirmi saatlik olan çalışma sınırını kaldırdı. Work and Study programına katılan öğrencilerimiz doyasıya çalışabiliyorlar. İhtiyaçlarını karşılayabiliyorlar.
Çok güzel. Peki geçelim dördüncü soruya.
Peki.
Evet, sınırsız çalışma hakkım var. Peki ben çalışırken ne kadar kazanabilirim?
Avustralya hükümeti iki bin yirmi iki Temmuz ayından sonra asgari ücretini yirmi bir nokta altmış sekiz olması lazım. Bu da güncel kurla T L bazında iki yüz elli lira yapıyor gibi hesaplamıştım. Doğru muyum?
Aşağı yukarı bir, bir tık daha düşük yapayım. Matematiğim çok kötü. Bana sormayın.
<laughs>
<laughs>
Gibi gibi evet, yirmi bir nokta altmış sekiz Avustralya doları.
Evet, aşağı yukarı iki yüz elli lira falan yapar. Güzel para.
Güzel para.
<laughs>
Çok güzel para.
Evet, son sorumu soruyorum. Avustralya'da Work and Study yapmak bir öğrenciye ne katar? Neden katılmalılar? Ne gibi katkıları olur? Bir de bunu dinleyelim sizden.
Avustralya eğitim alanında dünyanın ilk beş ülkesinden biridir muhakkak. Çünkü eğitim seviyeleriyle, kaliteleriyle hep ön plana çıkmış bir ülke. Ee, burada öğrenci için eğitim almak paha biçilemez bir tecrübe olacaktır. Öğrenci ülkesine geri döndüğünde dop dolu bir C V ile ülkesinde fark yaratarak, iş hayatında da fark yaratarak hayatına devam edecektir muhakkak.
Evet Eray, çok teşekkürler cevapların için. Benim sorularım bitti.
Ben teşekkür ederim.
Senin eklemek istediğin bir şeyler varsa istersen onları da söyle, videomuzu sonlandıralım.
Programlarımız hakkında detaylı bilgi almak istiyorsanız Ozcorp ailesine sizler de ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi için bizleri arayabilirsiniz. YouTube kanalımızı takip etmeye devam edebilirsiniz. Aynı zamanda da bir TikTok hesabımız var. Onu takip ederseniz de çok seviniriz. Başka sorun var mı Mehmet?
Sorularımı tamamladım.
Teşekkür ederim o halde. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.